Merhaba sevgili dostlar. DoğanınRengi kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi. iki bin yirmi iki Aralık. Yine dostlarla geldik altın aramaya. Bir tarafımda Turgut Bey. Aşağıda Zaman Baba savağını kurdu. Birkaç tane buldu. Sava birkaç tane attık. Bakalım. Savaklara doğru gidiyoruz. Var mı Turgut Reis'im görünen?
Valla daha bir kürek attım.
Bir kürekte. Bir bakalım şöyle.
Ulan hala.
Suyumuz berrak Allah'tan görünüyor bir şeyler.
Az sesten çift para diyor. Lan ananı böyle diyor.
Şurada bir tane var abi herhalde. Bak tam şu köşede.
Daha mı çift para?
Yanlış mı görüyorum? Şimdi bir de benim pana bakalım, şey savağa bakalım. Bu da Mehmet Ustam'ın savağı. Benim savak tam iyi tutmuyordu. O yüzden bunu aldım. Evet, şurada bir parça görünüyor. Şurada bir parça. Şurada da bir parça. Üç parça şu an ilk başta, pardon bir de şurada varmış. Dört parça şu an görünüyor. Tabi sudan inşallah görünür. Siz de görebilirsiniz. Evet. Dört tane görünüyor. Şimdi bir de Abdullah Bey'in oraya doğru gidelim. Zaman Baba'nın. Bir de onun savağına bakalım. Bulandırma geldim. Bir bakalım. Görünen var mı? Allah.
Görünen var usta.
Nerede? Bir bakalım. Ay. Evet. Şurada arkadaşlar bir tane.
Yan yana bakın. İki, üç, üç parça yan yana.
Yan yana iki, üç parça. Evet.
Öbürleri de altta. Şunların altında kaldı.
Hmm.
Yalnız ben alırken şey yapıyorum usta.
Ne yapıyor?
Şöyle taşları elemiyorum. Yani şundan burada biriktiriyorum, suyunu yıkıyorum.
He, direkt atıyorsun. Hı hı.
Olan buraya birikiyor. Buradan da buraya aktarıyorum. Burada kalıyor zaten.
Hmm. Evet.
Aşağıya gitmiyor. Aşağıya baktım ben. Hiç aşağıda kalma olayı yok.
Baktın mı?
Yani sabah burada iş yapıyor.
Yapıyor, evet. Evet. Şöyle bir Abdullah Bey'e de gösterelim.
Rast gelsin inşallah.
İnşallah.
Allah bereket versin.
Buldukça çekeriz arkadaşlar. Hepimize rastgele. Evet sevgili dostlar. Evet. Bakalım.
Panımızda altınımız şu an bir tane göründü. iki, üç tane göründü şurada.
Şimdi ya.
Dört tane oldu. Bir, iki, gölge olayım daha rahat görünsün. Evet. İlk panımız neden gözükmüyor? Heh. bir, iki, üç, dört tane. beş tane. Küçük iki tane de var, altı tane. Evet arkadaşlar. Allah bin bereket versin. Şöyle yakından çekeyim. Ama işte gölge yaparsak daha net evet görünüyor. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı adet. Allah bin bereket versin. Sevgili dostlar, biz de Zaman Baba'nın mantarlarından yiyeceğiz.
Meşhur mantarları.
Meşhur mantarları, evet.
Öyle arazide çıkıp yemesi değil.
<laughs> Aynen öyle. Seni tek başına yedirir miyiz Abdullah? Öyle değil mi Turgut Reisim?
Aynen aynen. Lokum lokum.
Maşallah maşallah. Şimdiden bize afiyet olsun. Sizlere de afiyet olsun. Evet, devam ki millet çalışıyor. Evet, gel mantar yiyelim, hazır. Nur İslam. Mantarlar hazır.
Hemen şu konsantreyi yapayım, geliyorum.
Tamam. Hadi Abdullah. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Biz bunları bir götürelim izninizle. Evet sevgili dostlar, bir gün sonuna geldik. Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere inşallah.